Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Oyunuzu kullandınız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, hepimiz için hayırlısı olsun gerçekten. İkinci kez buradayız. İnşallah güzel şeyler olacak.
Evet.
Evet.
Siz de Cannes'dan geldiniz. Nasıl geçti sizler için?
Evet, çok güzel geçti.
Fotoğrafları gördük.
Çok çok harika geçti her şey yani. Çok güzel bir markayla gittim. Çok güzel bir işbirliği için çok keyifli geçti. Umarım geri dönüşler de öyledir.
Evet.
Merve Hanım da
Buradaki tepkiler de öyleydi.
Ödül aldı.
dün ödül aldı.
Evet ya, nasıl büyük bir gurur.
Neler söyleyeceksiniz onunla ilgili de?
Vallahi herkesin hayali gerçekten. Tebrik ediyorum çok yürekten. Zaten Merve'yi çok eski tanırım ve her zaman çok yetenekli, çok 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 sevdiğim bir arkadaşım. Çok tebrik ederim.
Siz de peki dizi haricinde festival filmlerinde, sanat filmlerinde rol almayı düşünür müsünüz?
Keşke, inşallah, neden olmasın? İnşallah. Keşke.
Peki, teşekkür ederim. Son olarak Hakan Bey'e soralım.
Çok teşekkür ederim.
Havalimanında bir tepkisi oldu. Çok çekilmekten yana ama bu tarz...
Ya arkadaşlar hani havalimanında olduğu için bir tepki bak yani.
Evet.
<laughs> Çok iyi, siz de çok iyi biliyorsunuz.
Şekila.
Havalimanında yani her seferinde havalimanında olmak.
İmkan olsa beraber uçacaklar.
<laughs>